Selam arkadaşlar. Bim 24 Kasım aktüel ürünler kataloğu gelmesi beklenen ürünlerle karşınızdayım. Bonera kalitesiyle, harika görüntüsüyle 28 santimlik kavurma tenceresi, fiyatı ise 44,90. Gözümüzün nuru 30 santimlik Tefal ekstra tavalarda 69,90. Süper sunumlarınız için şu görüntüye bir kere daha bakın. Lav'dan Aria serisi altılı meşrubat bardakları set fiyatı ise 14,90. Lava'dan da şahane bir sürpriz. Çift katlı 304 kalite paslanmaz çelik 2 litrelik termoslar fiyatı ise 75 lira. Gülsan'dan üçlü çelik tava seti var. 16, 18 ve 20 santimlik 3 tavanın fiyatı ise 49,90. Paşabahçe Asorti serisinden siyah cam kaseler 14 santimlik fiyatı ise 5,95. 3 katlı çok tatlı metal ayakkabılık var. 50 santime 100 santim ölçülerinde, kapakları düşer kapak özelliğinde, fiyatı ise 99 lira. Hisar Optima kalitesiyle harika tasarımıyla üst demliği 1 litre, alt sulu 2 litre olan çelik çaydanlık var. Fiyatı ise 119 lira. Hisar Optima'dan bir de 3 parça cezve takımı var. 2 kişilik, 4 kişilik ve 6 kişilik olarak 3 farklı boyda, fiyatı ise 49,50. Demonte kolay kurulumu olan 120 cm 45 cm ölçülerinde modern TV ünitesi var. Fiyatı ise 99 lira. Kütahya porselenden ikramlarınıza ayrı bir hava katan ikramlıklı kahve fincanı seti var. 12 parçalık bir set, 6 kişilik dekorlu, fiyatı ise 54,90. Şunun güzelliğine bir bakın. Yine Kütahya porselenden lale dekorlu porselen demlik var. Fiyatı ise 24,90. Mini mini orkideler, kendileri de rengarenk, saksıları da rengarenk. Fiyatı ise 22,50. Harika desen seçenekleriyle 30 cm 40 cm ölçülerinde cam kesme tablası var. Fiyatı ise 12,90. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıp videoya beğeni atmayı unutmayın. Özel markasından 36 santimlik paslanmaz fırın tepsisi var. Fiyatı ise 19,90. Şık sunum tepsileri hem siyah hem metal, kulpları ise ahşap, fiyatı 15,90. Geçtiğimiz haftalarda gelmişti, geldiği gibi tükenmişti. Avokado yastıklar var, fiyatı ise 19,90. Rakle'den modern çizgilerle dizayn edilmiş açık pembe tonunda üçlü ayaklı su bardakları var, fiyatı ise 22,90. Rakle'den bir de aynı seriden kısa üçlü meşrubat bardakları var, fiyatı ise 14,90. 24 Kasım'da Bim marketlerde çeşitli desen seçenekleriyle melamin kek fanusu ve spatulalar var. İkili bir set, set fiyatı 19,90. Meriliz'den karışık renk seçeneğiyle altılı renkli cam tabaklar var. Fiyatı ise 19,90.
Tek parçadan oluşan gövdesiyle Kiva'dan 4 katlı plastik raflı metal sebzelik var. Tekerlekli bir ürün, iki farklı renk seçeneğiyle fiyatı ise 44,90. Paşabahçe'den çayımın demi konseptiyle ikram edeceğiniz çayın demini ayarlayabileceğiniz desenlerde üzerinde açık, demli ve tavşan kanı olarak 3 farklı ölçü verilmiş 8 parçadan oluşuyor set, 4 çay tabağı ve 4 çay bardağından, fiyatı ise 22,50. Farklı renklerde 17 litrelik çok amaçlı saklama kutuları var. Adet fiyatı 14,50. Yine Paşabahçe'den ister meyve ister servis tabağı olarak kullanabileceğiniz 32 santimlik ayaklı sunumluklar, fiyatı ise 22,90. Goldmaster'dan 2 yıl garantili 2200 wattlık çay makinesi var. 1 litrelik demli, 1,7 litrelik ısıtıcı haznesi var. Sticks mekanizmalı bir ürün, fiyatı ise 129,90. Naturalav'dan şık ve fonksiyonel sunumlarınız için döner tabla var. Fiyatı ise 44,90. Çocuklar için 3 yaştan 8 yaşa kadar farklı renk ve desen seçenekleriyle triko taytlar var. Fiyatı ise 12,90. En çok beklenen ürünlerden bir diğeri de çamaşır selesi, farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 9,90. Farklı model seçenekleriyle maşa çeşitleri var. Adet fiyatı 5,95'ten. Kadınlar için 3 farklı model seçeneğiyle pembe, mor ve kalp desenli olarak small bedenden XL bedene kadar Wellsoft sabahlıklar var. Fiyatı ise 29,90. Hem saklama kabı hem rende hem 1,6 litrelik hem de renk seçenekleriyle adet fiyatı ise 6,90. 40 cm 140 cm ölçülerinde %100 polyesterden runnerlar, örme sehpa masa örtüleri var. Adet fiyatı 6,95. Pilsan'dan sallanan sevimli köpek var. Maksimum 35 kilo taşıma kapasitesi, sökülüp takılabilen alt tabanı var. Fiyatı ise 54,90. Pasta bıçağı ve spatuladan oluşan ikili pasta servis setleri var. Renk seçenekleriyle 19,90 fiyatı var. 3 farklı model seçeneğiyle pasta börek taşıma kabı çeşitleri var. Farklı renk seçenekleriyle fiyatı ise 12,50. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Farklı renk seçenekleriyle otomatik şemsiyeler var. Adet fiyatı 29,90. Dekoratif şık pilli tea light dörtlü mum var. Piller fiyata dahil, fiyatı ise 9,95. Kappa'dan erkekler için medium bedenden XX large bedene kadar eşofman takımları var. Fiyatı ise 75 lira.
Kadınlar için de small bedenden X large bedene kadar farklı desen seçenekleriyle kadife alt eşofmanlar var. Fiyatı ise 24,95. Bükerek şekil verebileceğiniz farklı renk seçenekleriyle elastik adam çok amaçlı tutucular var. Adet fiyatı 4,50'den. Kaydırmaz tabanlı farklı renk seçenekleriyle 60 cm 100 cm ve 50 cm 60 cm ölçülerinde ikili Halime Sultan banyo seti var. Fiyatı ise 34,90. Tek fiyat pasta kek ürünleri var. Baton kek fanusu, kapaklı mikser kabı, yuvarlak kek fanusu gibi adet fiyatı 8,95. Farklı renk seçenekleriyle saplı faraşlar var. Adet fiyatı 3,95. Farklı model seçenekleriyle üçlü dekoratif duvar rafları var. Fiyatı ise 29,90. Harika desen seçenekleriyle 30 cm 40 cm ölçülerinde cam kesme tablası var. Fiyatı ise 12,90. Fakir'den 2 yıl garantili 1700 wattlık Vilenta Blender set var. İki farklı hız ayarı, paslanmaz çelik blender ayağı ve çelik çırpıcısı var. 1500 ml kapasiteli mutfak robotu, 600 ml kapasiteli ise ölçme kabı var. Kullanım kolaylığı sağlayan ergonomik tutuşuyla 249 lira fiyatı var. Yine Fakir'den 2 yıl garantili LCD ekranlı cam basküller farklı renk seçenekleriyle beraber maksimum 180 kilogram tartma kapasitesi, 100 gram gibi hassasiyeti var. 2 adet pille çalışıyor. Otomatik açma ve kapanma özelliği var. Fiyatı ise 69,90. Meriliz'den karışık renk seçeneğiyle altı renkli cam tabaklar var. Fiyatı ise 19,90. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. 24 Kasım'da Bim Market raflarında bu aktüel ürünler yerlerini alabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.